Ballerina Cappuccina.
Annem bizi zindana attı. Şarkı okuyor ki zindana.
Ya okumasana, çok çirkin okuyorsun zaten. Anneme baksana.
Ballerina.
Yani niye bizi zindan atıyorsun? Biz sana ne yaptık?
Anne bak benim annemle senin annen durmuş. Benim annem kahvenin içinde oturmuş. Seninki de oynuyor oynuyor koşuyor.
Ay, benim annem gözetçi gibi bakıyor değil mi? Bizim gözlerimiz neden kırmızılaşmış yani? Devam.
Ballerina cappuccino.
Şuna baksanıza, ayağımadan dans yapıyorum. Dup dup nürüt düt dürüt.
Annem böyle diyor. Ballerina cappuccino.
Divara yapışarak gidiyorum ben.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ballerina cappuccino Robux verip aldık değil mi? 80 Robux.
Evet.
Nasıl alabilirdik ki?
Oh, düştüm.
De
Bakın şuradan aldık arkadaşlar. Yani evet, orijinal.
almak olmuyor. Biz de aldık.
Arkadaş yanıma gelsene, ben neden kaldın?
80 Robux. <gasps> Senin yüzünden düştüm.
Ya kız çok çirkinsin ya. Senin saçın.
Ben mi?
Hayır bunu diyorum. Bu yanımda Mariela durmuş.
Beni bekler misin?
Evet bekliyorum. Dans yapıyorum şurada. Annem bana dans iksiri verdi.
Aa, devam et.
Ben de içtim diye böyle kaldım.
Vurmaya.
Baksanıza arkadaşlar nasıl dans yapıyorum. Çok güzelim değil mi? Kız.
Aa, burada bir tane daha ballerina cappuccino var.
Oh. Evet onu biz almadık mı onu şimdi?
Alalım mı?
Gittik aldık yani.
Hayır, bu başkası. Bak bunun dolu farklı.
Ha, tamam neyse, kafam uçmuş galiba.
Ne yapıyorsun, almaya gidelim. Ne?
Hıyya. Hıyya. Ballerina cappuccino'larken zıplamak çok zor. Ya kafam giriyor. Bir defasında biliyor musunuz ballerina cappuccino bana böyle annemiz yani annemiz evesinde ballerina cappuccino diyorum ya.
<laughs> Doğru yapıyorsun, ballerina cappuccino diyorsun.
Iy.
Bizi attı zindana. Ay, onun kafasına bu demirle.
Ay şuna baksana, dans yapa yapa kıracağım şurayı. Hı.
Kafasına demirle vuracaktım ya. Demir gitti.
Iy, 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 iy. Anne geliyoruz. Anne anne geliyoruz.
Ay bunlardan alalım. Hadi gel bunları alalım. İster misin? Bak bunlar.
Hayır, Robux'umuzu harcamak olmaz. Hadi gel.
Ben bunu istiyorum. Ay çok iyi.
Gel buraya, olmaz. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam. Ya 160 Robux'muş ya. Benim 10
Merhaba anne, bizi görmüyor musun? Kör müsün? Kör anne. Kaçma lan.
160.
Anne geliyor. Arkadaşlar bu arada annemiz gördüğünüz gibi bizi gözetliyor.
Aa, anne beni nasıl gördün? Anne beni nasıl gördün? Anne gelme. Anne. Anne gelme.
Şöyle gidip zindana basacağım ve annem bizi şut diye yakalayacak.
Anne anne ayaklarının altında. Anne anne. Anne ayaklarının altında öleyim.
<laughs>
Yemin ederim gelme.
Oo, kaçın. Alo, anne kafanı sakın vurma senin de.
Aa, anne beni vurdu.
Anne sakın kafanı vurma bak. Senin de kafan benim gibi. İkimizin de kafası tokkuşu ve ikimizin de kafası çaydanları kırılır. Anne gelme. Annem aşağıdan geliyor ya. Kör müsün anne? Senin de annen sana bir şey yapmıyor.
Ya of, balerina cappuccino'm öldüğümde gitti.
Biliyor musun senin annen?
Elbisem gitti öldüğümde. Yemin ederim bak.
Gerçekten mi?
Yine almak istiyorum.
O zaman al. Yani alabilirsin. Yanında ballerina cappuccino'lar var.
Almak alamıyorum.
Git alsana işte Allah'ım.
160 Robux.
Ya alsana be. Ya kardeş bir kandırmasana. Şurada oynamaktan çok yoruldum. Annem bana iksiri verdi de oynama iksiri. Ben de içtim yanlışlıkla.
Ya gel video yeniden başlayayım. Diyecekler ki
Sen görsemiyorsun ki zaten oyunda. Yoksun ki.
yalancı.
Abla alsana ya. Allah'ım yarabbim. Ah. Aa, anne anne annem. Annem beni görecek.
Annem beni şapalakladı.
Aa! Annem aşağıda diye beni yakalayamıyor. Aa, anne koşsana. Anne anne koşsana. Oynuyorum şurada. Annem aşağıda koşuyor. Ben yukarıda oynuyorum. Anne beni yakalasana.
Of, 10 Robux'a ben nasıl alacağım bu İğrenç şeyi?
Mini hup hup yapsana. Anne beni yakalasana.
İster mi? Bak oyundan çıkıp <clears throat> İster miydin 10 Robux olsun?
Hop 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 bum bum bum. Robux neydi lan?
Ben 10 Robux'u nasıl alacağım ama 10 Robux değil ki 360 Robux.
Oo! Cappuccino assassino'su ne olmuş ya? Çok çirkin olmuşsun sen.
Sana yeniden katılıyorum.
Zaten seni zindana atmışsalardı. Bence beni yerdin. Çirkin.
Sana katıldım. Meryem 97 10.
Sana katıldı. Ya anladık işte, koş koş koş. Ablanı bırakma. Bak annem de aşağıda koşuyor şimdi diyor. Bu kız nasıl çıktı ya yukarıya, ben çıkamıyorum. Ayaklarım angırıyor diyor. Anneciğim geliyorum, kaçsana. Ya abla bıktım bu şurada beklemekten. Annem benim bedenim çok çirkin görünüyor. Nerede kaldın?
Ben mi? Hapishanedeyim.
Oo, seni yine mi hapishane attı annem değil.
Annem beni öyle tuttu. Bak saçımdan tuttu. Az kalsın kafamı kahvesi dökülecekti. Öyle tuttu ki dedim ki ay anne tutma. <laughs>
Ya kandırma be.
Beni saçımdan sürüye sürüye attı hapishaneye.
Ay ben çok güzel oynuyorum. Bedenim neden sarı benim? Öyle sen bir şey olmuş.
Ballerina. Bak seni var ya öküz. Beni bekler misin?
Ah. Diyor düğmeni bas kaç, zaten biliyorum. Ya Allah'ım. Neyse ben tuvalete kaçtım.
Baksana ben oturuyorum bak.
Bye.
Aa, oturuyorum.
Bakın şurada oynuyorum. Oynuyorum diye bana 2000 Robux.
Bak kutuda oturuyor. Neyse.
Gelsene be, ne bekliyorsun orada?
Tum Tum Sahur'a bakıyorum televizyonda. Neyse.
Gelsene be kanka, bıktım ama burada beklemekten.
İstiyorum canlı açıp balerina cappuccino olarak.
İzleyiciler de çok sıkıldılar diyorlar bunun kankası nerede ölüp kaldı değil mi?
Beni bekler misin lütfen?
Zaten bekliyorum, anneme bakıyorum şurada, annem de bana bakıyor ki bu kız nasıl çıktı lan yukarıya. Ben diyorum ki kalbimde. Iy, bu anne beni görüyordu ama yanıma gelmiyor.
Biliyor musun? Bak biliyor musun? Vurmaya devam et yazmış. Biliyor musun? Onu söylemeyecektim ki.
Ne? Ne?
Bak biz mesela balerina cappuccino tralala tralala falan filan olsak o zaman ifade kullanamayız.
Biliyorum annem bana sarı geldi.
Ama kendi halimizde
Anne anne oynuyorum. Dıp dıp şıpır şıpır.
Meryem ve Melek olsak o ifade falan kullanabiliriz.
Biliyorum. Aa hücre 6'da bir şey yok. Hücre 5'te bir tane cappuccino assassino var. Çok çirkin. Şu arada da bildiğiniz gibi annem beni ne zaman görse merdivenlerin altına kaçıyor. Bir çok çirkin. Bunun annesi bir şey yapmıyor.
Anne bak var ya sen benim kafamdan öyle şapalakladın ki.
Abla geliyorsun ya. Hemen vursana anne.
Anne vurma. Anne popoma vurma. Anne yemin ederim bak. Allah Allah. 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 Allah geliyor.
<laughs> Ya gel.
Anne nerede? Saçımı öyle oldu ki.
Gel gel gelsene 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 gelsene, korkma korkma, oradan gelip bir şey yapamayacak sana.
O bismillah.
Oy.
Ay. Bu sen musun?
Ya. Evet, demir bastın mı?
Hayır.
Demir basmadın.
Nerede anne?
<laughs>
Anne geliyor, kaç.
<laughs> Ya annem sana bir şey yapmaz, korkma. Ay düğmeni basmış bir de yalan yalan konuşuyor valla.
Sandım ki bastım ya, senin tük yüzüne tüküreler.
<laughs> Ya abla koş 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 koş. Annem sana bir tane şıpır şıpır vuracak, öleceksin.
Bismillah. Oh, bismillah, bismillah, bismillah.
Ya koş. Koş ana, annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor.
Anne var ya sen.
<laughs> Ya ne oldu abla?
Anne ya, anne ya sen ne gıcıksın anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem ablamı öldürdü. Şimdi videomu burada bölüyorum arkadaşlar. Ablamı getireceğiz yanıma. O zaman videonu açacağım. Evet arkadaşlar, yani kardeşim şurada kaçıyor yine annemden.
Anne gelme. Anne bak öyle vuruyorsun ki.
Anne.
Öyle saçından tartıyorsun.
Düğmeni basmadın. Koşma koşma, düğmeni basmadın. Abla düğmeni basmadın. Ne yapıyorsun? Abla düğmeni basmamış. Ne yapıyorsun ya? Annem seni yakalamıyor ki. Yalandan koşma.
Oo, zıplaya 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 geliyorum.
<laughs> Ya anne onu gittik yakalasana, anne onu yakalasana lütfen, anne onu yakala lütfen, yakala onu. Vay vay vay, koş koş abla koş.
Geliyor mu?
<laughs> Hayır gelmiyor, kandırdım sadece. Arkadaşlar şu arada.
Anne ya, anne sen de beni neden atıyorsun? Bak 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 anne, anne bak tavuk gibi bakladım.
Ya abla orada bakma şimdi kırılacak birleşeceksin.
Anne bak, anne bak, meleğin var ya, yenge tavuk, yenge tavuk, <laughs> yenge tavuk.
Yenge tavuk mu?
Bak anne meleğin annesi bizi kovalıyor, peki sen neden kovalamıyorsun?
Aa diyor ki kırmızı butonu aktif etme gerekiyor. Ne yani, biz anlıyoruz da zaten.
Oha oğlum güce bak.
Oğlum güçe mi bak dedin?
Evet.
Ne ya, ne yani, nasıl yani, ne güçe bak lan?
Güçleri var bir sürü, görmedin mi? Kaslı kaslı.
Hayır, benim gözlerim kırmızı diye bir şey anlamıyorum.
Gel ilk önce iki tuvaleti aç.
Şurada annem tuvaletleri öyle güzel yapmış ki. Iy, çok çirkin.
İçine su var.
Su var temiz, pembe var, güzel.
Annemin pembe tişi. <laughs> Şurada yeri annem.
Bizim de sarı. Aa, anne baksana tuvaleti kırmış.
Evet ben öyle diyecektim.
Ya Cappuccino Assassino'nu gördün mü, zombiye dönmüştü.
Aa, burada annem buraya da annem sonuncu dördüncü tuvaletin tişini yapmış.
Ay dur bir dakika ya kanka ya. Hadi sen de kazıp gelsene şu arada arkadaş.
Annem çok utanmaz. Arkadaşlar annem çok utanmaz.
Ay annem çok utanmaz. Ay görüyorum. Geldin ya. Dur bir dakika abla, dur yerinde dur, yerinde dur abla, bir dakika bir dakika. Tamam koş, bana ne ya, Allah'ım yarabbim. Söyleyecektim ki burada bir şey yapacağım. Onun için de sen koştun böyle. Ah hayır. Ya olamaz ya, öldük. Ay içime mi girdim, ben de diyorum neden 2 saniye.
Videoyu dayandırdın mı öldüğünde?
Evet dayandırdım.
Ha, biliyor musun neden öldük yine olduk? Çünkü mesela trale trale tuk tuk sahur ve mesela veya balerina cappuccino var ya, onlar bizi tuttuklarında böyle kendi halimize dönüyoruz.
<laughs> Yemin et.
Ama ya, yemin ederim başka alevde, suda, yangına falan da öldüğümüzde hayır.
Oo!
Kazandım. Gözlerim kırmızı oldu. Yehu. Annem de zaten gözleri kırmızı.
Beni bekler misin? İğrenç cüce.
Seni beklerken dans yapmayı düşünüyorum. Ayakkabılarım çok güzel yani.
Biliyor musun, yere düşecektim. Kubikten tuttum, kız benim ayaklarımdan tuttu, çekti, rahatça gittim.
Ya terbiyesiz. Bir dakika, videonu burada dayandırıyorum.
Ne?
Tamam hadi gelsene be. Bekle şöyle kırayım şuraları.
Gelemiyorum.
Ah, hayır olamaz. Abla ya neredesin sen?
Bir tane yeri geçemiyorum yemin ederim.
Şurada mısın? He, tamam şuranı geçmedik. Bir geçmediğimiz yer kaldı. Orası ablam geçmedi. Ablam öldü.
Ben de öyle sandım diyorsun.
Vay vay vay.
Susar mısın?
Şuna baksana kaçıyor.
Ben de öyle sandım diyorsun ki ambulans.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ablam yerde yanıyor.
Aa!
Vay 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 yine geliyor. Abla.
Beni görüyor musun?
Evet görüyorum, düşüyorsun, yanıyorsun, geliyorsun, düşüyorsun, yanıyorsun, geliyorsun, düşüyorsun, yanıyorsun, geliyorsun, düşüyorsun, geliyorsun, yanıyorsun.
Aa! Ya çok sıkıcı.
Okuyorum.
Az kalsın diyecektim ki az kalsın çok sıkıcı, evet çok sıkıcı diyecektim.
Düşüyorsun, geliyorsun, yanıyorsun. Düşüyorsun, geliyorsun, yanıyorsun. Ha.
<laughs>
Ya, ay şunlar çok güzel ama almayacağım. Çünkü lazımsız bir şey.
Aa!
Gelsene abla. Wow. Ay düşmüştüm be. Ay annem benim bacaklarım yangın görürse doktora gidecektik.
<laughs>
Sonra iğne vuracaklar. Be yapacaktım çünkü iğne geldi.
Anne bizi hastaneye salmış bilmiyor musun?
Hastane mi?
Hapishane terbiyesiz.
Ben de diyorum hastahaneye salmışlar. Ben de dedim ki.
Annemiz ne bak ne bak annem biz
Aa biliyor musun şuradan böyle arkadaşlar koşabilirsiniz.
demek hastalansak bizi annem biz demek hastalansak bizi hapishaneye salıyor çünkü istemiyor hastaneye geçti doktora götürüyor ya.
Hayır koştum ama öldüm. Baksana geleceksin, beni göreceksin, dans yapıyorum diyeceksin. Wow süpersin aga.
Love me like a do, la la like a do.
Bu sen misin lan geliyorsun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Meryem 2024.
Kim? Aa, o az kalsın pokum yanına gidecek.
Oo be Meryem öldü, Meryem öldü. Vay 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 vay, Meryem'i çekelim arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz ki Meryem'i çekiyoruz. Meryem geliyor.
Oh be.
Meryem geliyor arkadaşlar. İşte karşınızda Meryem geliyor.
Aa.
<laughs> İşte karşınızda Meryem dedik. Ya neye bakıyorsun? Sen de istersen Robux'un varsa alabilirsin yani.
Neyi?
Erkek bana bakıyor, diyor ki ilk defa cappuccino gördüm. <gasps> Meryem geliyor.
Sahi mi?
Meryem koşuyor.
Sahi mi öyle diyor?
Kandırıyorum. Sadece yanımda durduğu için öyle söyledim.
İnandım biliyor musun? Evet yemin ederim.
Gerçekten mi inandın? Ay çok zorluk gidiyorsun.
Havuza girelim. Oh, havuz. Allah'ım yarabbim.
Oo. Oh.
İlk defa.
Ay ben koşa koşa gidiyorum ya. Gelsene lan. Suda öldün mü yoksa?
Oh.
Ya bu suda öldü.
Su içiyorum, gel baksana iç.
Abla.
Ay şuna baksana, su içiyor. <laughs> İçinde yüzüyor. Arsız içinde yüzüyor.
Beni çekiyor musun?
Evet. Şuralara bakıyorum. Ay! Hayır ben de düştüm. Uy! Ay tamam gelsene artık yeter be, ne kadar su içeceksin.
Su iç.
Karnın şişecek.
O zaman eğer su içersen geleceğim.
Karnın şişecek Meryem.
Sen de su iç o zaman.
Ballerina Cappuccino Meryem. Meryem ben seni geçtim bir keresinde. Meryem Cappuccino asasını öldü.
Meryem lütfen. Meryem diyorum ya. Melek lütfen. Melek sen de su iç.
Ben neden su içmeliyim? Ben senin kızının ya.
Zaten benim su içtiğimi çekti mi? Bak bak. Bak böyle içiyorum bak.
Evet biliyorum öyle çektim.
Oh be, o kadar susamıştım ki anneme gidip dedim ki anne su, annem saçından darttı beni hapishaneye attı biliyor musun?
Lütfen Meryem gelsene. Ay Meryem burada tralala tralala var. Tralala tralala bizi yiyecek vallahi.
Taş geliyor Allah yarabbim.
Baksana biliyorsunuz yani Ballerina Cappuccino tralala tralala sevmiyor.
Oh. 12, 34, 56.
Tralala tralala da Ballerina Cappuccino sevmiyor. Eğer tung tung sahur olursa bu zaman Ballerina Cappuccino tralala tralala'nı sevecek.
Dan dan dan. Gang gang.
Tralala tralala da onu sevecek. Kandırıyorum ya burada da aslan konuşuyorum.
9, 10, 10, 9, 10, 10, dam dam dur dur dam.
Koş koş koş. Abo abo koş abo abo be.
Ay yolda hafta geliyor hızlı hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar oh, geldin mi şuraya?
Oh.
Ay abla çok güzel oynuyorsun. Çok çirkin oynuyorsun.
Oh my God is abo. Oh my God abo. Sen neden su içmedin?
Oo. Su mu içmedim? Çünkü karnım şişecek mi gidemeyecektim diye.
Ciğerlerin patladı. Biliyor musun ciğerlerin patladı. O kadar su içtin.
Hayır, su hiç içmedim ki zaten.
Ben içtim.
Ay sırala sırala. Arkadaşlar burada <clears throat> videonu dayandırıyorum. Abla nerede kayboldun sen yine?
Ben mi? Ya, video dayandırma lütfen.
Evet. Arkadaşlar burada videonu dayandırıyorum ve gidip Tralala Tralala'dan şey yani kapını açmayı şey yapacağım. Onun için de onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videonu dayandırıyorum.
Şarkısını göstereceksin.
Hayır şarkısını, evet şarkısını göstereceğim yani kafamı.
Hey.
Hey. Efendim ya bağırmasana.
Bak ben bununla oynuyorum. Bak Toy'da evleniyoruz oynuyoruz bak.
Uh be.
Bak Toy'da evleniyoruz oynuyoruz. Oh oh. Oh oh.
Arkadaşlar şimdi burada videonu bölüyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçtık.
Oh oh.
Trolla trolla şurada durup bakıyor.
Sevgilim oyna oyna.
Yani sevgilisi ve kaçsın da.
Çıralar. Çıralalalalalalala. La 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 la.
Okumazsana, çok çirkin okuyorsun.
La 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 la.
Onun yerine balerin oku.
Ballerina cappuccina mi mi mi.
Oo, oy şurada şuna baksınız arkadaşlar, kafasından ananas çıkmış.
Cappuccino Assassino cappuccino do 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 assassino pır pır.
Kandırma kendinden lan. <laughs> Ya her zaman düşüyor. Arsız, arsız, arsız düşüyor arkadaşlar.
İnge.
<laughs> Arkadaşlar arsız düşüyor. Ya
Şıralar şıralalalalalalala la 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 bızdık kızda.
Bu keresine. Ay, o var ya tung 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 sahur, ondan korunmalısınız.
Tung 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 sahur ta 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 sahur tum
Çünkü arkadaşlarını yiyor tung tung sahur.
kadar gala gala gala.
Tung tung sahur arkadaşlarını yiyor.
Tung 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 su su sahur. Su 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 sahur yiyor. Tung tung.
Ya her zaman düşüyor.
Tung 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 sahur.
Bu be az kaldı düşmüştüm ya Rabbim.
Ama nene abala bala bala abal.
Oo keşke kafamı kopartıp biraz kahveden içseydim ya. Kafam dolmuş kahveyle istiyorum birazcık. Hiç olmazsa birazcık çıklıca içsem. Ama annem kafamı kopartıp vermiyor.
Gelemiyorum yanına.
Abla yardım edeyim arkadaşlar, videonu burası bölüyorum ve arkadaşımı yardım ediyorum.
İnge. Hayır, hayır geleceğim, geliyorum, geliyorum. Angırma.
Ya eğer... Ya nasıl?
Nerede?
Nasıl? Nasıl hala o kaçın? Kaçın ondan önce.
Şıralar, gel sevgilim dans edelim. Yapma.
O senin sevgilin değil bir keresinde aptal.
Şıralalalalalalala la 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 la.
Kendini öldürme, öldürme, öldürme. Biliyorsun yani annem bizi dövecek. Vay vay vay, vay vay vay.
Şıralalala bak. Şıralalalalalalala la la bak.
Görüyorum yukarı geliyorsun.
Sanki şıralalalala <laughs> şıralalalala
Ya gel konuştun sen belli.
Şıralalalala şarkısında oynuyorum. Şıralalalala la la pırta pırta da tıpız.
Çok çirkin okuyorsun.
Ay merhaba teyze. Teyze biliyor musun annem? Bak annemle oynuyorum bak. Bak bak.
Gerçekten mi?
Çırala. Çırala la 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 la.
O senin teyzendi şimdi de annen mi oldu? Yani ne konuşuyorsun?
Anne beni seviyor musun? Anne beni anlayan yok. Kalbimden geçenim yok.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bir tekmede bunu geçtim hiç ölmeden.
Sen ona kadar orada oyna şarkılar okuyup ben de geleyim. <laughs> Tamam mı?
Evet. Arkadaşlar gördükleriniz gibi bir tekmede geçtim. Tekme neydi ya?
Ne var be öküz.
Ya ablam orada ölene kadar ben koşar.
Aa, uça uça geliyorum.
Bye bye.
Abla sen orada ölene kadar. Aa şuna baksanıza, şurada vardı, ağzını açmış burada da.
Beni çek, ben geliyorum.
Beni yemek istiyor. Beni yarın için yemek mi istiyorsun ama yerine yapışmışsın şöyle.
Beni çek. Hey beni çek. Beni çek, beni çek. Bak ben geliyorum hızla.
Eğer pembelerin üstüne gelirsen bu zaman seni çekebilirim. Aa geliyorsun, ablam geliyor. Yay. Abla ay abla ya yanıma geldi mi yapıştı yere ya Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar yani biz bu hız yerine dayanmadan gidebiliyoruz değil mi?
Ben geçtim sadece, sen geçemedin ki, öldün sen.
Çünkü telefon donuyor.
Ablam geliyordu arkadaşlar, gördükleriniz gibi yani gördünüz, sonra öldü.
Çıralal, çıralalalalalalala. Oh baby. Düştüm.
O zaman videonu burası bölüyorum.
Hayır.
Sen yakınlaştığında bana videonu açacağım arkadaşlar.
Hayır hayır. Gelebiliyorum, bu defa geliyorum.
Erkek senden önce de.
Çıralalalalalalala. Ballerina cappuccina. Mi mi mi. Oh.
Çok çirkin okuyorsun.
Ezik.
Sensin. Bak burada sırala sırala var.
Oha alacağım.
Ağzını açmış bizi yesin.
Oo, gel bakalım yiyeceğim.
Alamazsın.
İstemiyorum ki zaten.
Alamazsın. Kandırma ki zaten kendi kendine kandırıyorsun. Sonra da alacağım almayacağım diyorsun.
İstemiyorum ki zaten ama iğrenç.
Biliyorum. Baksana merdiven buldum. Sen ilişmiştin, seni de götürmüştüm kendime.
Aa, seni merdivene vuracağım.
Ay, hepiniz neden benim merdivenime ilişiyorsunuz? Ben de sizi tartıp götürüyorum.
Kız gitsene ya.
Ya şöyle tırmanayım.
Hah, kız gitti.
Oh şöyle açılıyor değil mi? Nereden açılıyor?
Ne?
<clears throat> Burası. Ya benim merdivenimi sürüyor.
Keşke buradaki oturacakları almak olsaydı.
Benim merdivenimi sürüyor arsız. Ay, düştüm ya. Hadi gel devam edelim.
Nasıl?
Ah. Ya benimkini de sürüyorlar, ben de götüremiyorum. Çok zor. Çekilsene o tarafa lütfen. Sen de benimkini sürüyorsun.
<laughs> Hayır ben seni...
Oynama arsız.
Sen de oynama.
Ben oynamıyorum. Ben kaçıyorum.
<laughs>
Benim merdivenimi neden sürüyorsunuz? Ben tırmanmayayım mı diye. Ben tırmanmayayım mı diye sürüyorsunuz benim merdivenimi arsızlar.
Evet. <laughs> Ben senin merdiveni görmüyorum ki zaten.
Ben de seninkini görmüyorum ki zaten.
Peki sen benimkini neden <laughs> düştün yere?
Ben mi düştüm yere?
Evet.
Sen de düştün yere.
Biliyorum.
Oo, benim merdivenime tırmanıyorsun arsızım. Ben gittim.
Beni bekle.
Oo, az kaldı düşmüştüm ya.
Çinçara. Bing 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 bing.
Çok çirkin o kız.
Lütfen beni bekler misin?
Bekliyorum.
<clears throat> Tırmanma.
Evet, düşsene. Oo.
Bing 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 bing. Bing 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 bing. Tırmanma. Lang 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 lang. Meryem Melek tırmanmasın. Tırmanmasın. İğrenç melek.
Az kaldı düşmüştüm. Baksana yerde ışıltılı iğneler var.
Ah.
Sen neredesin? Aşağıda mısın? En aşağıda değil mi?
Hayır, senin yanındayım.
Oh my god, ben de diyorum bu nerede?
Ben senin de kabaktaydım biliyor musun? Merdivenle tırmanıyordum bak. Gördün mü?
Oo, ben oranı geçmişim abla.
Hayır, sen benim yanımdasın, cevap getirme.
Ha ben diyorum nerede bu? Ben zaten oranı senden önce geçtim biliyor musun hiç?
Bebek balerina cappuccino mu yoksa anne balerina cappuccino mu?
Anne.
Hayır, bebek.
Anne. Anne bana ne anne?
Bebek şirin.
Bana ne anne? Bebek çok çirkin. Ben bebeği sevmiyorum.
Bak biliyor musun mesela bebek balerina cappuccino olursa anne balerina cappuccino bizi tutmak yerine kucusunu alıyor. Evet, ben bir defasında olmuştum, beni kucusuna alıp koymuştu bırakmıştı, ben rahatça gidiyordum.
Gerçekten mi? Biliyorsun ben bütün hepsini çevirdim. Şimdi gidip sonuncunu çeviriyorum. Sen de her zaman ölüyorsun. Hala şu duvarlarda bulutlar var.
Aha.
Sonuncunu da açayım. Yay, kaçış.
Bekle olur, bekle.
Yubi. Bekle bir dakika.
Beni bekle.
Senin balerin ayakkabın var mı?
<laughs> Ne olur bekle. Evet, evet.
Senin balerin ayakkabın var mı? Benim de var.
Peki senin? Ne olur ya bekle.
Öyle sandım senin yok, sadece benim var diyecektim. Oo, bunda yok. Annesi almış.
Oh oh canıma değsin. Ya beni bekler misin?
Bekliyorum. Şurada oynuyorum. O hızlandırma yeri var ya, koşuyorsun böyle hızlı hızlı. Oradayım. Baksana şuradayım.
Nasıl yani? Oraya geçmişiz.
Hayır, ben buradayım.
Oha.
Oh, oh, sen hala ölmüşsün.
Kadim. Ya ben gelemiyorum.
Seni çekeceğim. Seni gelirken çekeceğim. Bekle önce gideyim şöyle. Ah. Ya of.
Ya lütfen.
Ya ben de iliştim, şurada kaldım. Çıkamıyorum yukarıya.
Bekle.
İstedim yukarıya çıkayım bir daha seni şöyle çekeyim ama çekemedim. Neyse ya şurada çekeyim.
Kendi sıfırlarsan burada hemen gelebilirsin. Evet, sıfırla.
Gerçekten mi? Ama istemiyorum.
Ben video açık ifadeler koyup sıfırlıyorum biliyor musun?
Ama sıfırlarsam mahvolursam, sıfırlayıp mahvolursam ve bana bir şey olursa, ölürsem yani, karakterim mahvolursa, o zaman ne olacak?
Sen nereden çıktın? Ben karakterim geri döndü bak.
O zaman kendini düzelt. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bye. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ablam gelmedi. Çünkü onun karakteri gitti. Annesi elbisesini böyle dartıp çıkarttı. Onun için de kardeşim gelemedi. Annem şimdi beni yine zindan attı. Kardeşim bilmiyorum ne yapıyorlar. Görüşürüz.